Her şey artık çok kötü. Skibidi Bob'lar her yeri ele geçirdi. Endişe etme. İlla bir şeyin sonu vardır. Evet, aynen öyle. Ve arkamızda zaten kralımız bizi izliyor. Her an bizi acil durumumuz olduğunda bizi koruyabilir. Kral? Kral nerede? Aha, geliyor. Merhaba. Sizi her zaman koruyacağım. Ve hemen o kötü Skibidi Bob'lardan savaş. Peki burada bir şey yok, baksanıza. Sadece bir duvar var. O duvarın arkasında bir şey var. Aha, bir şey oluyor. Bir dakika lan. Şu ne lan? Ay. Bu neymiş? Bakalım. Garip bir şeye benziyor. Neyse boşver. Garip bir şeye benziyor ama boşver. Yes, Skibidi. Aa, başımıza bir de bu bela oldu ya. Her şey bela oluyor, bir de bu başımıza bela oluyor. Skibidi bu. Aa, kulağım. Aa. Olamaz, sesi yüzünden kafası patladı ama bizi sesine falan işlemez. Özellikle speakermenlere. Bu acil durum. Arkadan hemen kılıçları alın. Hemen alalım.
Bu tam benlik. Hayır hayır, kılıçları güçsüz olanlar açsın. Güçlü olanlara verin. Güzel alın. Güçsüz olanlara kılıç verin. Hemen şu güçsüzü de kılıç. Hemen. Sana da hemen şöyle pompalı vereyim. Yok, pompalı kötüdür ya. Sana şimdi AK 40 47 vereyim. Sana şöyle çok güzel böyle taramalı tüfek vereyim. Sana şöyle ateş silahı verelim. Çünkü öbür arkadakiler bana lazım. Hadi bakalım. Vız. Vız. Hazırız artık, savaşabiliriz. Biraz zor olacak, ortasındaki element çok güçlü. Yani kırmızı ise çok güçlü demektir. O elementin bir amacı vardır. Eğer kırmızı çok güçlü ama yeşilse en güçsüz modudur. Ama şu an en güçlü modunda. O yüzden herkes dikkatli olsun. Hayır, arkadaşlarıma zarar veremezsin.
Ateş edin. Kılıcı fırlattı. Dikkat et. Hayır. Olamaz. Çok riskli. Uf. Uf. Olamaz. Çok riskli bir hareket yaptım. Bunu nasıl yapabildim? Olamaz. Kalkan modunu açmalıyım. Kalkan modu. Olamaz. Bu çok çok tehlikeli bir hareket. Aa! Arkadaşlarımın cezasını ağır ödeyeceksin. Bunu yapmayacaktınız. Kimseye zarar veremezsin. İntikamım ağır oldu. Artık gitmem vaktim geldi.
Kaldık baş başa. O element nerede söyleyeyim mi? Bak bakalım burada ne var. Skibidi. Bunu hak ettin. Skibidi. Onu geri çeviremeyeceğimi mi sanıyorsun? Bu büyüsüz. Korkak keçisin. Hey Titan Altenekos. Yakala Titan Altenekos. Dun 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 dun. Neden şurası bahçeyi? Normalde burada çiçeklerine falan bir şey olması gerekmiyor mu? Olmaması gerekmiyor mu? He, o ses de ne? Hemen şurayı kırmam lazım. Orada bir ses geldi. Ay, çok kötü hissettim. Bir dakika. Sen Tontiş. Evet benim. Skibidi Boblar bana saldırdı. Bütün ailem öldü. Özellikle Minnoş kaybettim. Annemle falan öldü. Annem ölmedi de annem kaçtı. Annem kaçmadı. Annemi kaçırdılar. Annemi bir yere hapsettiler.
Merak etme, anneni bulacağız tontiş. İlk baş şu Skibidi Bob'ları temizleyelim. Sen yardımcı olmamı ister misin? Evet. Yardımcı olurum sana. Tamam şimdi yerden bir güzel bir şey bul. Neyi alsam? Bu çok büyük. Büyükler alamam. Aa, şurada taramalı tüfek var. Ben bunu alıyorum. Mermisi de zaten az kalmış. Sende mermi var mı? Vallahi gerçekten söylesem gerçekten yok çünkü çok fena hasar aldık. Bize saldırdılar. Fena hasar aldık. Tamam, ben rastgele bir eve gireceğim. Sonra şu bahçeye gireceğim. Bahçe burada ne işe yarıyor? Bunların ateşte yanması gerekmiyor mu? Geldik, bismillah. Burası neresi? Lan o ne lan? Bu ne lan? Skibidi Bob kafası mı? Skibidi Bob, skibidi Bob, skibidi, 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 skibidi. Lan bu ne lan? Skibidi Bob, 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 Bob. Oh, sikim. Bu neydi lan az önce? Aa, çok korkunçtu. Neyse buradan çıkmalıyım. Burası çok tehlikeli. Ha? Orada ne var lan? Yoksa... Yok, orada da mı aynısılar var? Önce bahçeye gitmeliyim. Aa, burada yollar var. Ondan sonra burada çiçek. Neden burası böyle? Hiç anlayamıyorum. Allah Allah, acaba neden böyle? Hı? Korkmama gerek yok. Sadece bir direk çıktı. En fazla ne olabilir ki?
En fazla ne olabilir ki? Sadece yapraklandı, çiçeklerle falan çıktı. En fazla ne olabilir ki? Allah'tan Skibidi Bob şarkısını söylemiş. Yani Skibidi Bob'lardan değil. Skibidi Bob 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 yes. Ulan gene mi sen Skibidi Bob'lardasın? Şimdi anladım. Bu çimenleri, yaprakları, ağaçları kontrol eden bir Skibidi Bob. Şimdi nana yedik. Skibidi. Skibidi, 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 Skibidi. Hayır. Beni akılsız mı zannediyorsun ha? Ben bir sürü kurslara gittim, haberin yok senin. Oye, senin haberin yok oye. Skibidi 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 bop bop. Skibidi skibidi yes, skibidi bop bop skibidi yes yes no skibidi no no skibidi no skibidi bop no no skibidi. Skibidi skibidi. Ona yardım etmeliyim. Ben de element. Aa, element oraya attım. Hemen şunu kafasını koparmalıyım. Yok o.
Skibudi, skibudi. Kaçtı korkak. Ölmedi o. O sadece kaçtı. İşim bitti. Hemen şuradaki evdekileri temizleyelim. Hey, çok güçlüsün. Her an ölebilirsin. Sana yardım etmeseydim ölüyordun. Çok dikkatli ol. Sana özel bir güç vereceğim. Bu güç sayesinde onları yenebilirsin. Ver bakalım. 10 dakika bayılıp duracak. 10 dakika sonra. Oh, kendimi çok güçlü hissediyorum. Silah artık gerek yok. Silah. Selamun aleyküm beyler. Skibidi bu. Skibidine başlarım oğlum. Skibidi, skibidi. Bunlar bebek oyuncağı. Siz de gelin lan. Skibidi bom. Ho ho ho. Her şey bitti. Artık buradan gidebilirim. Evet. İşimiz bitmiştir. Tamam, hemen televizyonlara haber verenler buradan gitmeliyiz. Burası çok tehlikeli oldu. Ah, tamam. Aha, geliyor bile.
Bana dokunun diyor. Ona dokunmalıyız. Hemen dokunalım. Ben de dokundum. Gidiyoruz. Profesyonel Bob bunu çok profesyonel Skibidi Bob bunu çok sevecek.